Havalimanı işletmecisi TAV 2012'de 72 milyon yolcuya hizmet verdi. TAV Havalimanları'nın konsolide cirosu 2012'de bir önceki yıla göre %25 artışla 1 milyar 99 milyon avro olarak gerçekleşti. Geçen yılı 124 milyon avro net karla kapatan şirket, 2013 yılında yaklaşık 350 milyon avro yatırım planlıyor. Bu yıl yolcuda yaklaşık %18, ciroda %16 büyüme öngören TAV, 6 ülkede 12 havalimanı işletiyor. Kanadalı uçak üreticisi Bombardier, C-Series ve Learjet 85 işjeti programında gecikme olacağını duyurdu. Bölgesel uçak projesi C-Series'in ilk uçuşunda 3 ay gecikme beklenirken en erken Haziran ayında uçması bekleniyor. Tamamen kompozit gövdeden oluşan Learjet 85 işjetinde ise 9 aylık bir gecikme yaşanacak. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ulusal havayolu Etihad, müşteri hizmetleri servisinde büyük bir değişikliğe gidiyor. Hizmet kalitesini artırmak amacıyla tüm online rezervasyon ve check-in sistemlerini değiştiren havayolu yaklaşık 7000 çalışanına eğitim verdi. Yeni müşteri hizmetleri uygulaması sayesinde mobil kullanım ve müşteri ilişkilerinde büyük bir kolaylık sağlanması amaçlanıyor.